Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün videomda yeni sistemim için almış olduğum Nvidia'nın Ampere mimarisiyle, GPU mimarisiyle geliştirdiği RTX 3060 Ti ekran kartımın kutu açılışını sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle bu ekran kartı Nvidia'nın GAMİNG X adını verdiği, yani buradan şunu anlamamız gerekiyor. Chipsetler fabrikadan çıktığında 3 türlü çıkar. Standart, hafif kusurlu ve bir de kusursuz olarak çıkan işlemciler. İşte Nvidia'nın GAMİNG X modeli ya da örnek vermek gerekirse Asus'un ROG serisi ekran kartları. İşte burada o üretim hattından kusursuz çıkan işlemcilere daha fazla para verilerek alınıp böyle özel kartlara monte edilmesiyle meydana geliyor. Şimdi bu GPU ve MSI neler vaat ediyor? Kutunun arkasında yazıyor. Gelin beraber bakalım. Öncelikle gözümüze, benim gözüme daha doğrusu ilk çarpan şey LHR ve DirectX 12 Ultimate. Yani bu madenciler için kısıtlamalı bir ekran kartı olduğunu söylüyor ama madenciler artık onu da programını bulup o kısıtlamayı kaldırdılar. Burada ekran kartının soğutma sistemi ve bileşenleriyle alakalı özelliklerini görüyoruz. Bunun dışında ekran kartımızın yan taktığımız zaman, evet, burada amblemiyle beraber MSI yazısı da RGB olarak çıkıyor. Şimdi alt modellerde biraz daha şuradaki o çizgiler de RGB değil. Aynı model ama değil. Ama bu ekran kartında bu çizgilerde RGB. Bununla beraber ikinci nesil Ray Tracing çekirdeklerinin, üçüncü nesil de Tensor çekirdeklerinin olduğunu, işte PCI 4.0 zaten standart, DirectX 12 Ultimate, GDDR6 grafik belleklerinin olduğunu ve bununla beraber Nvidia DLSS desteğini de desteklediğini ki 2000 serisiyle beraber bu olmuştu. Ama 3. nesil yani 3000 serisiyle beraber hem Ray Tracing teknolojisinin hem de DLSS teknolojisinin daha da gelişmiş olduğunu Nvidia söylüyordu. Nvidia'nın 3060 Ti grafik kartıyla birlikte hangi teknolojilerde barındırdığını görüyoruz. VR destekliymiş. Buradaki o Ready hani VR altyapısının olduğunu. 4K'da 120 Hz ve HDR desteği varken 8K'da 60 Hz. Bu da HDMI 2.1 çıkışının olduğundan. Bununla beraber DP port 3 adet, 1 adet de HDMI 2.1 çıkışı varmış. Evet, ekran kartımızın kutusunda yazan genel özellikler bu şekilde. Şimdi kutu açılışına bir an önce geçelim.
Ekran kartımızı ilk defa açacağım arkadaşlar ve kutusunun burada herhangi bir yapıştırma koruma bantının olmadığını görüyoruz. Bu zaten şöyle açtığımda belli, ilk defa açtım. Peki bu aldığımda mı böyle? Hayır. Bazı artık kartlarda o koruma bantını kaldırmışlar. Hemen kapağın altında şu yazı çıktı. MSI ekran kartları tüm modeller için Türkçe kullanma ve tanıtma kılavuzu. Şurada iki parmağımızı böyle takıp çıkaracağımız bir şey varmış. Şu şekilde üzerinde sünger bir koruma. MSI'ın bir zarfı var. İçerisinde neler bırakılmış şöyle tamamen bir dökelim. Burada bir adet kurulum rehberi, birçok dili destekleyen, bir de kurulum kitapçığımız çıktı. Bir adet kampanya kartımız çıktı yazıyor. MSI ürünlerinin, yani oyuncu ürünlerinin tanıtımı olan bir kitapçık çıktı ve maalesef önceki kartlarda sticker çıkıyordu ama bu kutuda sticker çıkmadı. Biraz şaşırdım. Acaba kutunun altında var mı? Hayır, yok. Şunun da altına bakacağım. Şansımı zorluyorum galiba. Yok arkadaşlar. Kitapçıklarla beraber ekran kartımız çıktı. Şöyle arkasına çeviriyoruz. Burada tıpkı o anakartımızda olduğu gibi bir koruyucu bant var. O bantı şöyle çıkarıyorum. Bir adet 8, bir adet de 4 pin olan bağlantı seçeneği var. Güç girişi. Logo o RGB aydınlatmalı MSI logosu ve MSI yazısının olduğu yer. GeForce RTX yazısı. Ora tabii ki RGB değil. Ve şu 3 şey de RGB'li ışıklandırma, eğer ekran kartını dik takarsak diye. Logoların olduğu pervane. Bu pervanede dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. İki pervane birbirine bağlı. Bakın, iki pervane birbirine bağlı. Yani hepsi birbirine bağlı değil. Bakıyorum diğer pervane de aynı şekilde mi? Evet.
Artık farklı farklı şeyler deneyip soğutmaya daha hani sessiz ve daha iyi bir şey nasıl yaparız düşüncesi. Burada da o belirtilen 3 adet DP, 1 adet de HDMI çıkışlarımız. Ekran kartımızın performansı ve kuruluncaki o soğutma ile ilgili bilgileri de sistemimi dizdiğimde daha iyi anlatacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.